Bir an için her köşesinde canlılığın pulsasyonunu hissedebileceğiniz bir ülkeyi hayal edin. Renklerin, müziğin ve neşenin kültürel bir dokuma oluşturduğu, geceleri aydınlatan muhteşem festivalleri düşünün. İşte burası Gambia, cazibe ve çekicilikle dolu gizli bir hazine. Geleneklerin modern günün harikalarıyla iç içe geçtiği bir yer. Peki, ziyaretçileri büyüleyen gece hayatının çekiciliği nedir? Bu küçük ülkeye böyle manyetik ve unutulmaz bir ruhu veren nedir? Gambia'nın kalbine dalarak hikayelerini, insanlarını ve onu gerçekten eşsiz kılan büyüleyici ritimleri keşfederken bize katılın. Gambia'nın kalbinde yürüdüğünüzü hayal edin. Banjul'un hareketli sokakları, Gambia Nehri'nin parlayan sularında güneş ışığının dans etmesiyle enerji dolu. Her köşe bir ritim tutuyor. Çocuklar nehir kenarında uyum içinde alkışlıyor. Gülüşleri rüzgarda uçuşuyor. Pazar tezgahları olgun altın mango dizilerini yerleştirirken hafif bir melodi mırıldanıyor. Her yaştan zarif dansçılar su gibi akıcı bir şekilde hareket ediyor, adımları doğal ve zahmetsiz. Gambia, Afrika'nın en küçük anakarada bulunan ülkesi olup yalnızca on bin altı yüz seksen dokuz kilometre karelik bir alana yayılmaktadır. Ancak yirmi yirmi dört yılı itibarıyla iki milyon sekiz yüz bin kişilik nüfusuyla Chicago şehriyle benzerlik göstererek kıtanın en yoğun nüfuslu ülkeleri arasında yer alıyor. Boyutuna rağmen burada hayat geniş ve canlı hissediliyor. Gambia Nehri, ülkenin merkezinden geçerek sadece toprağı değil, aynı zamanda halkının kimliğini de şekillendiriyor. Müzik ve dans, Gambia kültürünün kalbidir. Pazar yerlerinde, sokaklarda ve nehir kenarlarında melodiler yükselirken ayaklar sanki yerden fışkıran ritimlere uyum sağlıyor. Gambiyalılara göre dans sadece bir sanat değil, bir yaşam biçimidir. Burada hiç kimse dans etmeyi bilmez değil, diyor ünlü sanatçı Magun Mumba. Eğer bir dünya yarışması olsaydı, Gambia her zaman taç alırdı. Fakat Gambia'nın gece hayatını bu kadar çekici kılan nedir ki ziyaretçileri her yıl geri çekiyor? Sırrı açıklamadan önce sadece on saniye ayırıp bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bu kanalı büyütmemize yardımcı oluyor ve karşılığında sizlere dünyanın en ilginç hikayelerini sunmaya devam edeceğiz. Anlaştık mı?
Banjul yakınlarındaki caddeler, Afrobeat ritimleriyle dolup taşan barlar, restoranlar ve gece kulüpleriyle hayat dolu. Yabancı aksanların sesleri yerel kahkahalarla karışırken tanımadıklar arasında bilgece gülümsemeler yanıp sönüyor. Genellikle Avrupa veya Birleşik Krallık'tan gelen yaşlı yabancı erkekler, canlı kumaşlarla örtünmüş muhteşem genç yerel kadınlarla kol kola yürüyerek kahkahaları müzik dolu havaya karışıyor. Ancak bu sıcak atmosferin altında pek az kişinin açıkça tartıştığı bir hikaye yatıyor. Bu caddeler sadece yemek ve müzik için bir cennet değil, aynı zamanda benzersiz hizmetler sunma itibarı taşıyor. Arkadaşlık, kültürel alışveriş ve kişisel etkileşimi harmanlayarak sayısız ziyaretçiyi her yıl geri çekiyor. Bu etkileşim, Gambia'nın zengin sosyal ve ekonomik dokusunu yansıtıyor. Afrika'nın gülümseyen kıyısı olarak adlandırılan bu yer, sıcaklığı ve misafirperverliği sayesinde derin bağlantılar kurmayı neredeyse kaçınılmaz hale getiriyor. Ancak bu canlı caddelerde bu bağlantılar genellikle daha derin ve karmaşık bir ton alıyor. Banjul'un gece hayatı sabahın ilk ışıklarıyla solarken şehrin günlük ritmi yeniden başlıyor. Banjul'un hareketli sokaklarında yürüdüğünüzü hayal edin, aniden dönen aktivite içinde kaybolmuş hissediyorsunuz. Sonra neşeli bir ses, "Merhaba Nika, arkadaşım" diye sesleniyor. Bir Gambiyalı kadının canlı bir bubu içinde parlayan gülümsemesiyle huzursuzluğunuzu hafifletiyor. Akışkan kumaşları kırmızı ve sarı tonlarıyla tropik güneş ışığını yakalıyor, sıcaklıkla parlıyor. Şans eseri başlayan bir selamlaşma dostça bir sohbete dönüşüyor. Nereden geldiğinizi soruyor, merakı samimi ve sıcak. Kısa süre içinde tadına bakmanız için yemek öneriyor veya keşfedilecek pazarlar öneriyor. Bu sadece bir nezaket değil, Gambia'nın özüdür. Afrika'nın gülümseyen kıyısı olarak bilinen Gambia, her anında sıcaklık ve bağlantı yayıyor. Gambiya'daki kadınlar yaptıkları her şeyde zarafet yayıyor. Taze balık ve sebzelerle dolu sepetleri dengelemekten, arkadaşlarıyla canlı sohbetler yapmaya kadar hareketleri zarif ve hayata dolu. Bazıları kulaklıklarında çalan müziğe hafifçe mırıldanarak modernliği geleneğe harmanlıyor. Bu sokaklar sadece yollar değil, günlük yaşamın canlı koreografisinin sahnesidir. Hiç basit bir selamın gününüzü aydınlattığı oldu mu? Hikayenizi yorumlarda paylaşın, duymak isteriz.
Müzik yerden yankılanırken, ateş ışıkları gecenin karanlığında parıldarken ve hava kahkaha ve şarkılarla dolup taşarken bir festivale adım atmayı hayal edin. Gambiya'da festivaller sadece etkinlikler değil, ulusun ruhuna derin bir bağdır. En etkileyici kutlamalardan biri, tarihi Jufureh köyünde düzenlenen Uluslararası Kökler Festivali'dir. Birkaç gün süren bu etkinlik, ziyaretçileri Gambiya ve Batı Afrika kültürüne daldırıyor. Dar sokaklardan geçen canlı geçit törenlerini, geleneksel davulların kalbinizde yankılanmasını hayal edin. Yerel kadınlar, karmaşık el yapımı kumaşlarla süslenmiş olarak şarkılara liderlik ediyor, güçlü sesleri gökyüzüne yükseliyor. Alacakaranlık çökerken çocuklar ve yaşlılar tarafından tutulan fenerler yanıyor. Birlik ve yenilenmeyi simgeliyor. Yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında ziyaretçiler ve yerel halk birlikte dans ediyor, Batı Afrika ritimlerinin nabzını kendi kalp atışları gibi hissediyor. Bu sadece bir kutlama değil, ait olma davetidir. Bu anlarda insanlar arasındaki engeller ortadan kalkıyor. Bir yabancının sıcak eli, paylaşılan neşeye açılan bir kapı haline geliyor. Festival sona erdikten sonra bile akılda kalan bir anı. Tarihine derin kök salmış bir kültürün gururunu hissediyorsunuz, aynı zamanda geleceğini kucaklıyor, tüm bunlar fener ışığının yumuşak parıltısı altında gerçekleşiyor. Unutulmaz bir diğer etkinlik ise Karton Köyü'nde düzenlenen Karton Festivali. Bu ekolojik kültürel kutlama, geleneği çevresel farkındalıkla güzel bir şekilde harmanlıyor. Katılımcılar, mangrov su yollarında kayıkla ilerleyerek egzotik kuşları ve nazik deniz hayatını gözlemliyor. Kıyıya döndüklerinde yerel halk ve ziyaretçiler plaj temizliği yapıyor ve Gambiyalı ressamlar ve heykeltıraşların eserlerinin sergilendiği sanat sergilerine katılıyor. Taçlandırıcı an, köyü aydınlatan muhteşem bir fener geçidi, umut ve topluluk simgesi olarak parlıyor. Bu tür festivaller eğlenceden çok daha fazlasını sunuyor. Mirası koruyor, güçlü topluluklar inşa ediyor ve dünyanın dört bir yanından binlerce ziyaretçiyi çekiyor. Bu canlı etkileşimler Gambiya'yı dayanıklılığın ve birliğin bir simgesi haline getiriyor. Bu festivallerden hangisini deneyimlemek istersiniz ve neden? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin.
Canlı festivaller anılara karışırken Gambia başka bir tür deneyim sunuyor. Her adımın geçmişin fısıldadığı bir yer. Bu durumu en derin şekilde somutlaştıran yerlerden biri, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kunta Kinte Adası'dır. Ziyaretçileri zamanın duygusal bir yolculuğuna davet ediyor. Gambia Nehri üzerinde yer alan Kunta Kinte Adası küçük olabilir ancak tarihi önemi büyüktür. Bir zamanlar transatlantik köle ticaretinin önemli bir merkezi olan ada, şimdi dayanıklılığın ve tarihin etkileyici bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Rehberli turlar, ziyaretçileri antik kalıntılar ve zindanlar arasında gezdiriyor. Buradan geçenlerin yankıları hala havada asılı kalıyor. Kunta Kinte adı, Alex Haley'nin Kökler romanıyla ünlü hale gelmiş olup, adayı insan gücünün ve özgürlük arayışının küresel bir hikayesine bağlıyor. Bu sadece bir tarihi işaret değil, ziyaretçilerin ayaklarının altında tarihin ağırlığını hissettiği bir düşünce yeri. Ancak Gambia'nın tarihi nehir kenarlarıyla sınırlı değil. Kırsalda Afrika'nın Stonehenge olarak adlandırılan Senegambia taş daireleri yer alıyor. Bin yıldan daha eski olduğu düşünülen bu antik anıtlar arkeologlar için kalıcı bir gizem oluşturmaya devam ediyor. Kunta Kinte Adası ve Senegambia taş daireleri her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çekiyor. Bu iki bin yirmi üç yılına ait UNESCO Miras raporunda belirtilmiştir. Korunmaları, Gambia'nın zengin tarihini dünyayla paylaşma konusundaki kararlılığını vurgularken, onu şekillendiren hayatlara ve hikayelere saygı duruşunda bulunuyor. Tarih ve gelenek hikayelerine daldıktan sonra Gambia'nın kıyısının huzurunu almak için dinlenme zamanı. Burada davulun ritmik sesi dalgaların nazik fısıldayışına dönüşüyor ve altın kumlar parlayan Afrika güneşinin altında sıcak bir davet gibi uzanıyor. Gambia'nın kıyısı yalnızca seksen kilometre uzunluğunda olsa da plajları keşfedilmeyi bekleyen hazinelerle dolu. Altın kum tanelerinin parmaklarınızın arasından kayıp gidişini hayal edin. Tuzlu havanın serinliğiyle dolu. Çocukların karmaşık kumdan kaleler inşa ederken çıkan kahkahaları dalgaların yumuşak çarpışmasıyla karışıyor. Yakınlarda canlı renkli kumaşlar giymiş yerel kadınlar sahilde yürüyüş yapıyor, gülümsemeleri parlayan deniz kadar ışıltılı.
Palmiye ağaçları rüzgarda sallanıyor, yapraklarının hışırtısı okyanusun fısıldamalarını taşıyor. Atlılar sahil boyunca zarifçe ilerliyor, adımları gelgitin sabit ritmiyle uyum içinde. Macera perestler için okyanus, heyecanla suyun huzurunu harmanlayan bir oyun alanı sunuyor. Kano, paddleboard ve rüzgar sörfü gibi aktiviteler mevcut. İşte Gambia, en sakin haliyle. Kıyı, yavaşlamaya davet ediyor, sizi sakin kollarına çekiyor. İster bir palmiye ağacının gölgesinde dinleniyor olun, ister balıkçıların günlük avlarını çektiğini izliyor olun ya da deniz ile gökyüzünün birleştiği sonsuz ufka bakıyor olun. Bu plajlar size duraklamayı, nefes almayı ve sadece var olmayı hatırlatıyor. Boyutuna rağmen Gambia'nın plajları turistler için vazgeçilmez bir destinasyon olmaya devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında Gambiya Turizm Ofisi, uluslararası ziyaretçilerin yüzde altmışından fazlasının ülkenin kıyı cazibeleri boyunca önemli zaman geçirdiğini bildirdi. Bu kıyılar sadece doğal güzellik sunmakla kalmıyor. Gambiyalı insanların yaşamlarına bir pencere açıyor. Burada topluluk ve doğanın uyum içinde yaşadığı bir yer. Gambia'nın canlı festivalleri ve huzurlu plajlarının tadını çıkardıktan sonra başka bir hazineyi keşfetme zamanı. Mutfağı. Gambia'nın lezzetleri her lezzetli lokmada sıcaklık, gelenek ve misafirperverlik hikayesini anlatıyor. Gambia'nın sevilen ulusal yemeği Domoda'nın aromasını hayal edin. Bu yer fıstığı bazlı yahni nazikçe kaynarken tavuk veya balık parçalarını domates ve sebzelerle kremsi bir sosla harmanlıyor. Kavrulmuş yer fıstığının kokusu havayı sarıyor, zengin ve fıstıklı tatları tatmaya davet ediyor. Bu tatlar kabarık beyaz pirinçle mükemmel bir uyum sağlıyor. Sonra canlı ve lezzetli bir klasik olan jollof pilavı geliyor. Zencefilin tazeliği, sarımsağın ateşi ve zerdeçalın toprak kokusu her taneye nüfuz ediyor ve hem rahatlatıcı hem de heyecan verici bir tat uyumu yaratıyor. Her kaşık Batı Afrika mutfak geleneğinin kalbini yansıtıyor. Parlak ve ekşi bir seçenek olarak limon suyu, karamelize soğanlar ve baharat karışımında marine edilmiş ızgara tavuk veya balık olan yassa var. İlk ısırık, narenciye notalarının bir karışımını açığa çıkarıyor. Yavaş pişirilmiş soğanların tuzlu derinliğiyle dengeleniyor. Yemeği tamamlamak için bissap ferahlatıcı bir kapanış sunuyor.
Hibiskus yapraklarından yapılan bu tatlı ekşi içecek damaklarınızda dans ediyor ve keskin ve canlandırıcı bir iz bırakıyor. Ya da belki Gambia'nın simgesi olan çıtır ekmeği tapalapa, altın ve doyurucu bir lezzet için. Gambiya mutfağı sadece bir yemek değil, kültürel bir deneyimdir. Yemekler genellikle topluca paylaşılır, aileler ve arkadaşlar tek bir tabak etrafında toplanır. Masanın etrafında eller uzanırken kahkahalar ve hikayeler bolca akıyor. Gambiya'da bir öğün paylaşmak sadece yemek yemekle ilgili değil, bağları inşa etmek ve birlikte kutlama yapmaktır. Son yıllarda Batı Afrika mutfağı, Gambia'nın da içinde bulunduğu dünya çapında tanınmaya başladı. iki bin yirmi dört yılına ait Küresel Gıda Turizmi raporuna göre gastronomik maceralar bölgeyi ziyaret edenlerin en önemli üç sebebinden biri olarak sıralanıyor. Gambia'nın yemekleri sadece tarih ve gelenek tadı sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda insanları anlamlı ve unutulmaz bir şekilde bir araya getiriyor. Afrika'nın batı kıyısında yer alan, coğrafyası ve tarihi itibarıyla o kadar eşsiz bir ülke var ki, sıklıkla Afrika'nın gülümseyen kıyısı olarak adlandırılıyor. İşte burası Gambiya, nehrinin, sıcaklığının ve kendine özgü isminin tanımladığı bir ülke. Gambiya, Afrika'nın en küçük anakarada bulunan ülkesidir. Bu ince kara parçası, üç tarafı Senegal'le çevrili olup, batı ucu parlayan Atlantik Okyanusu ile buluşuyor. Ülkenin dar boyutları çarpıcıdır. En geniş noktasında yalnızca otuz mil genişliğindedir. Bunu perspektife koymak gerekirse, bazı geniş şehirlerden daha dar olduğu söylenebilir. Dikkate değer bir şekilde Gambia'nın bir ucundan diğer ucuna kırk dakikadan daha kısa sürede geçmek mümkündür. Ülkenin coğrafyası ismini aldığı Gambiya Nehri ile derin bir şekilde iç içe geçmiş durumdadır. Haritada ülke nehir gibi kıvrılıp dönüyormuş gibi görünmektedir. Yerel halk şeklinin kıvrılmış bir solucanı andırdığını sıkça esprili bir dille ifade eder. Bu bir tesadüf değil. Nehir Gambia'nın yaşam kaynağıdır. Tüm uzunluğu boyunca akarak kimliğini şekillendirir. Doğal bir simge olmanın ötesinde nehir ülkenin ticaretinde, geleneklerinde ve günlük yaşamında hayati bir rol oynamaktadır. Yüzyıllardır suları balıkçı köylerini desteklemiş, ticaret yollarını mümkün kılmış ve kıyısında yaşayan insanlara ilham ve besin sağlamıştır. Gambia'nın adı da ilginç bir tarihi hikaye taşımaktadır. bin dokuz yüz altmış beşte Britanya'dan bağımsızlığını kazandıktan sonra ülkenin adı sıklıkla Zambiya ile karışmış, bu da üç bin mil uzaktaki başka bir Afrika ülkesidir.
Bu benzerlik özellikle küresel sahnede pratik zorluklar yaratmıştır. Bunu çözmek için ülkenin ilk başkanı Sir Dawda Jawara bin dokuz yüz yetmişte adının başına The ekleyerek resmi olarak The Gambia yapmıştır. Bugün The belirli tanımlayıcısını resmi adında bulunduran birkaç ülkeden biri olarak Bahamalar ve Maldivlerle birlikte yer almaktadır. Gambia küçük boyutuna rağmen nüfusu canlı ve gelişmektedir. yirmi yirmi dört yılı itibarıyla yapılan nüfus sayımına göre iki buçuk milyondan fazla insan bu ülkeyi ev olarak kabul ediyor. Bu nüfus, etnik gruplar, diller ve geleneklerin güzel bir karışımını oluşturmakta ve birlikte uyum içinde yaşamaktadır. Mandinka, Wolof, Fula ve Jola gibi topluluklar ulusun tanımını oluşturan renkli kültürel mozaiğe katkıda bulunuyor. Nehir, Gambia'nın fiziksel merkezi olmanın ötesinde geçmişinin ve geleceğinin kalıcı bir sembolüdür. yedi yüz milin üzerinde uzanan Gambiya Nehri uzun zamandır ticaret ve keşif için kritik bir arter olmuştur. Avrupalı kaşifler bölgeye ilk kez bu sular aracılığıyla girmiştir ve kıyıları sömürge karşılaşmalarından yerel toplulukların dayanıklılığına kadar sayısız tarihi olayın sessiz tanıkları olmuştur. Bugün bile nehir, ülkenin ekonomisi için hayati öneme sahip olup balıkçılığı, tarımı ve ekoturizmi desteklemektedir. Yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında canlı bir Gambiyalı festivalinde yürüdüğünüzü hayal edin. Müzik arka planda hafifçe süzülüyor, yakındaki tezgahlardan kahkahalar yankılanıyor ve aileler parlayan fenerlerin etrafında toplanıyor. Gece sona ererken konaklayacağınız yere doğru yürüyüşe geçiyorsunuz. Yerel halktan zaman zaman dostça bir el sallama veya baş selamı ile karşılanıyorsunuz. Gambiya'da güvenlik paylaşılan bir değer gibi hissediliyor. Gambiya, Batı Afrika'nın en güvenli destinasyonlarından biri olmayı haklı olarak kazanmış bir üne sahiptir. Bu üne hem gezginler hem de uluslararası sıralamalar destek vermektedir. iki bin yirmi dört yılına ait Küresel Barış Endeksine göre Gambiya, özellikle kırsal alanlarında ve popüler turistik bölgelerinde dikkate değer derecede düşük bir suç oranına sahiptir. Ancak bu rakamlar hikayenin sadece bir kısmını anlatıyor. Ziyaretçiler sıcak atmosferi sıkça vurguluyor. Bu samimi misafirperverlik ve içten bir bakım karışımını hissettiriyor, bu da Gambiya'ya özgüdür. İnsanların sizi sadece karşılaması değil, gerçekten değerli hissettiriyor.
Şunu hayal edin. Denizdeki bir restoranda lezzetli bir akşam yemeğinden sonra otelinize keyifli bir yürüyüş yapmaya karar verdiniz. Sokaklar huzurlu ama canlı, komşular evlerinin önünde sohbet ediyor, çocuklar sokak lambalarının ışığında oyun oynuyor ve geçenler size nazik bir merhaba diyor. Bu, güvenin ve karşılıklı saygının temeline dayanan benzersiz bir güven hissidir. Gambia kültürünün belirleyici bir özelliğidir. Kalabalık pazarlarda veya hareketli festivallerde bile Gambiya'yı farklı kılan bir sakinlik ve düzen vardır. Yerel halk ziyaretçilere yardımcı olmak için sıkça elinden geleni yapıyor. İster yön tarif ederken, ister kaybolmuş bir eşyayı bulmaya çalışırken. Bu destek kültürü Gambiya'yı keşfetmeyi gerçekten keyifli hale getiren bir huzur hissi yaratıyor. Gambiya'da güvenlik sadece düşük suç oranları ile ilgili değil, ait olma ile ilgili. Bir satıcının gülümseyen yüzü, ürünlerini incelerken sizi karşılayan bir sıcaklık. Kaybolmuş gibi göründüğünüzde sunulan ani bir yardım ya da ortak bir yemekte paylaşılan kahkahalar. Bu küçük nezaket jestleri, ziyaretçilerin Gambiya yaşamının dokusuna ait olduklarını hissetmelerini sağlayan bir güven hissi oluşturuyor. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin iki bin yirmi üç raporuna göre Gambiya, bölgedeki şiddet içeren suç oranlarında en düşük sıralamalardan birine sahiptir. Bu, güçlü topluluk bağları ve proaktif yerel polislik uygulamaları sayesinde gerçekleşmektedir. Bu temeller, ziyaretçilerin özgürce keşfetmesine olanak tanıyor. İster festivallere katılmak, ister hareketli sokak pazarlarını gezmek olsun, gece bile. Gambiya'da güvenlik sadece bir istatistik değil, bir deneyim, bir atmosfer ve güven ve ait olma hissinin kalıcı bir hatırasıdır. Bu, rahatlayabileceğiniz bir yer. Dikkatsizlikten değil, kültürün kendisinin sizi rahat hissetmeye davet etmesinden dolayı. Bu sıcaklık, güvenlik ve topluluk birleşimi Gambiya'yı sadece bir seyahat destinasyonu olmaktan öteye taşıyor. Burada değerli anılar yaratılıyor ve paylaşılıyor. Gambiya'nın zengin kültürünü, canlı gece hayatını ve huzurlu plajlarını keşfettikten sonra burada yaşamanın neye benzediğini düşünelim. Gambiya, sadece bir macera destinasyonu değil, hayatın basit, uygun fiyatlı ve şaşırtıcı derecede tatmin edici olabileceği bir yer. Sağlık ve refah söz konusu olduğunda Gambiya, gezginler için beklenmedik bir huzur sunuyor. Sağlık hizmetleri gelişmiş ülkelerdeki kadar mükemmel olmasa da ülke temel tıbbi hizmetlere erişim sağlıyor.
Başkent Banjul'daki hastane gibi büyük tesisler ve çeşitli toplum sağlık merkezleri temel ihtiyaçlar için güvenilir bakım sunuyor. Ziyaretçilere uluslararası seyahat sigortası edinmeleri öneriliyor, ancak sigorta olmadan bile sağlık hizmetleri maliyetleri oldukça düşük kalıyor. Örneğin genel bir kontrol muayenesi otuz ile elli dolar arasında bir maliyete sahip. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nde ödenecek miktarın bir kısmı. Uygun fiyatlar sağlık hizmetleriyle sınırlı değil. Gambia'nın yaşam maliyeti dikkat çekici bir şekilde cazip, hem ziyaretçilerin hem de sakinlerin bütçe dostu bir yaşam tarzının tadını çıkarmasını sağlıyor. Konut, genellikle en büyük harcama kalemi olup esnek seçenekler sunuyor. Bütçe dostu gezginler yirmi ile kırk dolar arasında bir fiyatla hosteller veya mütevazı oteller bulabilirken lüks plaj tatil köyleri seksen ile yüz dolar arasında değişiyor. Uzun süreli konaklamalar için Banjul veya Serrekunda gibi şehirlerde bir odalı bir dairenin kirası genellikle üç yüz ile dört yüz dolar arasında değişiyor. Daha fazla tasarruf arayanlar için banliyö veya kırsal alanlarda kira bedelleri aylık yüz ile iki yüz dolar arasında değişiyor. Gambiya'da dışarıda yemek yemek sadece uygun fiyatlı değil, aynı zamanda zengin mutfak sahnesini keşfetme fırsatı sunuyor. Domoda ve jollof pilavı gibi geleneksel yemekler yerel lokantalarda sadece iki ile beş dolar arasında tadılabiliyor. Daha şık veya uluslararası yemek seçenekleri de mevcut olup fiyatlar on ile otuz dolar arasında değişiyor. Evde pişirilen yemekler için yerel pazarlardan temin edilen taze malzemeler, pirinç, sebzeler, balık ve et kişi başı haftalık sadece yirmi ile otuz dolar arasında bir market bütçesi sağlıyor. Ulaşım da Gambia'nın uygun fiyatlı olduğu bir diğer alandır. Minibüsler ve taksiler çeşitli bütçelere hitap ediyor. Şehir içindeki paylaşımlı taksi yolculukları elli sentten başlarken özel taksiler mesafeye bağlı olarak üç ile on dolar arasında değişiyor. Daha fazla bağımsızlık için araç kiralamak günlük yirmi beş ile elli dolar arasında bir maliyete sahip. Bu aracın türüne bağlı. Fatura giderleri de yönetilebilir düzeydedir. Aylık elektrik ve su maliyetleri genellikle elli ile yüz dolar arasında değişirken ev internet paketleri aylık elli ile yetmiş dolar arasında bir maliyete sahiptir. Mobil telefon kullanıcıları ön ödemeli şarj kartlarıyla ayda sadece beş ile on dolar arasında bir maliyetle makul bir kullanım sürdürebilir. Sağlık hizmetleri maliyetleri de oldukça düşük kalıyor. Kamu hastanelerindeki muayene ücretleri on ile yirmi dolar arasında değişiyor. Özel veya uluslararası hastanelerdeki maliyetler ise elli ile yüz dolar arasında yükseliyor.
Uluslararası sağlık sigortası ek bir güvence sağlıyor. Aylık primler elli ile yüz dolar arasında değişiyor. Eğlence ve kültürel aktiviteler Gambiya'daki yaşamı daha da zenginleştiriyor. Çekim merkezlerine, milli parklara ve festivallere giriş ücretleri ziyaret başına beş ile yirmi dolar arasında değişiyor. Bu aktivitelerden ayda dört ile altı kez katılmak yirmi ile yüz dolar arasında bir maliyet oluşturuyor. Kısa süreli dersler, dans, yemek pişirme veya kültürel gelenekler gibi otuz ile elli dolar arasında bir seansa katılma imkanı sunuyor. Tüm bu faktörler göz önüne alındığında Gambiya'daki ortalama aylık yaşam maliyeti kişi başı altı yüz elli ile bin beş yüz dolar arasında değişiyor. Daha kısa süreli konaklamalar için bir haftalık bir seyahat, yaşam tarzı ve tercihlere bağlı olarak dört yüz ile dokuz yüz dolar arasında değişiyor. Gambiya'da yaşam, gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında farklılık gösterebilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki maliyetin yaklaşık yüzde yirmi beşine yaşam sürmek büyük bir değer sunuyor. Seyşeller gibi diğer destinasyonlarla karşılaştırıldığında Gambiya sadece uygun fiyatlı olmakla kalmayıp aynı zamanda zengin kültürel deneyimler ve canlı topluluk yaşamı ile de öne çıkıyor. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın, bu içeriği seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.